Vodafone Arena stadında canlı yayına birazdan başlayacağız. Ee, burada derbi heyecanı var. Şöyle kamerayı da ters çevirelim ve canlı yayına şu an geçelim. Evet, çıkış kapısı nereden? Şuradan çıkabiliriz. Bu ne patladı? Bu ne patladı? Pardon, geçebilir miyim? Pardon.
Yapmayın şunu.
İşte böyle şeyler, patlatmaları kötü, hatta birileri yaralandı galiba. Şey patladı, insanlar bak burada. Yaralandı birisi. Aa, gözlükler yerde. Gözlük var, basma. Evet, vatandaş gözlük.
Torpil değil ya.
Neydi o?
Meşale patladı. Meşale patlamadı, meşale patladı ya.
Ne patladı öyle? Burada bir patlama oldu ama ne patladı bilmiyoruz.
Konuşma sen, konuşma. Onun durumu ciddi bakın.
Tabii ya.
Ne patladı? Meşale patladı.
Meşale mi?
Beşiktaş.
Kardeşim. Patlama oldu da. Evet, burada bir şey patladı ama kimse anlayamadı. Vatandaş da kafasına yaralandı şu an patlamadan sebep. Geldi ambulans. Ambulansa git, ambulans geldi. Birader ambulans orada bak.
Vura vura vura.
Yok yok bir şey yok, tamam. Ya abi çekme be abi ya.
Seni çekmiyoruz.
Çekme be abi.
Tamam, seni çekmiyoruz.
Kardeşim bir kişilik bir şey var mı bunda bir bak.
Tamam, yazık günah.
Alo. Ben de hasta var, gel gel gel. Hastaneye götürün.
Evet, bir şey patladı, vatandaş yaralandı, yerde gözlükler mözlükler, orada bir patlama oldu ama ne olduğunu kimse bilmiyor. Ama bir vatandaşın kafası fena yaralı. Yani kanıyor şu an. Evet, kötü tarafta şu gördüğümüz şu alkol, ne bileyim, yasaklanması lazım stadyumun etrafında.
Ne patladı biliyor musun? Ne patladı?
Bilmiyorum abi, adamın bir tane burasına gelsin.
Gördüm ya, yazık günah abi.
Ya yemin ederim oraya gitmeye korkuyorum ha.
Burada patladı zaten.
Bir de orada patlasın bana gelsin.
Allah korusun. Evet, yani nasıl patladı ne patladı kimse bilmiyor ama burada bir kişi yaralandı. Gördüğümüz zaten ileride ee, ambulans da bu trafikten gelemedi. Bir ambulans geldi, o da almadı. Evet, yani bu kalabalık vardı biraz evvel bu noktada. Bu noktada patlama oldu. Hatta şöyle vatandaşın hala orada ambulans gelmedi. Evet. Şu noktada patladı. Vatandaşın kafasına e, şey oldu. Kan da hala burada duruyor. Yani bu meş, meşalelerin de yasaklanması lazım. Çok tehlikeli. Yani biraz evvel birisi de meşale patladı diyordu. Bu meşale patlaması da olabilir. Başka bir şey de olabilir. Bilemiyoruz. Yorum da yapmak istemiyoruz. Ama bayağı bir kanı aktı vatandaşın. Evet, taraftarlar coşkuyla geliyorlar.